İşin Uzmanı programından herkese merhaba. Türkiye ev ve mutfak eşyaları sektöründe ne durumda ve fuarların ihracata katkıları nelerdir? Merak edilenleri Geem Derneği Başkanı Ahmet Çığır Şahin'le konuşuyoruz.
Türkiye ev ve mutfak eşyalarına bir de hediyelik eşyaları eklediğimizde çok motivasyonu yüksek bir sektörden bahsediyoruz. Pandemiyle beraber başlayan çok ciddi bir ivmelenmemiz var. Sektörümüzün çok ciddi bir avantajı var. Gerek Made in Türkiye algısı, gerek marka algımızı yukarı çıkarmak için ülkemizin Anadolu medeniyeti olmasından kaynaklı sofra, mutfak ve gastronomi kültürümüzün bize çok ciddi bir avantaj sağlayacağına inanıyoruz. Türk kahvesi, Türk çayının sonrasında da mutfak kültürümüzün, yemeklerimizin dünyada mutfak eşyaları, ev eşyalarının tanıtımında bize çok ciddi bir katma değer sağlayacağına inanıyoruz.
Peki sektörün iki bin yirmi üç hedefleri nelerdir?
Ee, ilk hedefimiz ihracat birim fiyatımızı beş dolar üzerine çıkarmak. Sonrasında da cirosal olarak da dört milyar dolar hedefi yakalayarak geçmek. Birçok segmentte ülkemiz yurt dışında markalarımız tarafından gerçekten iftihar edilecek şekilde temsil ediliyor. Pandemi esnasında gerçekleştiremediğimiz fuarların pandemi sonrasındaki süreçte başlaması, alıcıların ciddi bir rağbet göstermesi, fuar ve fuarcılıkla beraber ihracatımızın iştahını da kabarttığını söyleyebilirim.
Ev ve mutfak eşyaları sektörüyle ilgili yapılan fuarlar ihracata birçok fayda sağlıyor.
Hem katma değerimizi yükseltmek hem marka değerimizi geliştirmek için dünya standartlarında fuar merkezine ve fuarlara ihtiyacımız var. Geem Ambiyans İşbirliği'nde iki bin yirmi üç yılında iki beş Mart ve otuz bir Ağustos üç Eylül tarihlerinde iki tane sektörel ihracat fuarı gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bunun sektörümüze çok ciddi bir katkı sağlayacağına inanıyoruz. Şu an daha ilk fuarımızı gerçekleştirmeden bile iki yüz ellinin üzerinde yabancı alımcıyı teyitleşmiş vaziyetteyiz. iki yüz ellinin de üzerine aşarak yurt dışından çok daha fazla yabancı alımcıyı getireceğimize inanıyoruz. Çünkü sadece dış ticaret odaklı kırkın üzerinde çalışanın bulunduğu bir ekip oluşturduk. Bu dış ticaret odaklı arkadaşlarımız sadece yurt dışından alımcıları getirmek ve katılımcılarla onları eşlemek üzere çalışmalarını yaklaşık altı aydır sürdürüyorlar. yüzün üzerinde ülkeden binin üzerinde alımcı getirmeyi planlıyoruz Mart ayında İstanbul'a. İstanbul Fuar Merkezi'nde gerçekleşecek olan bu organizasyona. Bu yıl e, Ambiyans'la yaptığımız işbirliğinde sektörümüze dev bir destekle çıktık. Mart ayındaki fuarı tamamen dünyadaki ekonomik gelişmelerden ihracata katkı sağlama odaklı olarak düşünerek ücretsiz gerçekleştireceğiz. Ağustos-Eylül ayında gerçekleştireceğimiz fuar ücretli olacak. Ama bugünün şartlarında ihracata sunulan bu katkı için ben Ambiyans'a da teşekkür etmek istiyorum. Geem olarak da bu projeye desteğimizi sonuna kadar sürdüreceğimizi belirtmek istiyorum.
Peki ev eşyaları olarak dünyada en çok talep gören kategori hangisi?
Türkiye bu alanda ev, mutfak ve hediyelik eşyalar sektöründe gerçekten söz sahibi ve önde geliyor diyebiliriz. Önde plastik ev eşyalarımız, paslanmaz çelikten üretilen pişirme grubu çatal bıçak ürünlerimiz. Sonrasında tabii ki silikon, porselen, seramik, cam ürünler gelmekte. Sektörümüz çok çeşitli bir sektör, çok katma değerli bir sektör. Cari fazla veren ender sektörlerden biriyiz. Dünyada ilk altı içerisinde yer alıyoruz ve bizim hedefimiz üç yıl içerisinde ilk üç ihracatçı içerisinde yerimizi sabitlemek. Kasım Ocak dönemine bakarsak iki bin yirmi bir ve yirmi iki yıllarına seramik porselen grubunda yüzde otuz üç, cam ürün grubunda yaklaşık yüzde yirmi üçlük bir ihracat cirosal artışı gerçekleştirdi. Tüm ürün kategori gruplarımızda bu artışı sürdüreceğimize inanıyoruz. Bunun için fuarların önemsenmesi ve katılımın yüksek olması gerektiğini bir kez daha belirtiyorum. Biz ancak bu şekilde cazibe merkezi olabiliriz.
İşin Uzmanı programından şimdilik bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.